War Thunder'da RWR'ınızın kullanımını öğrenmemek özellikle üst tier'larda ölümcül sonuçlar doğurabilir. Çünkü bir kere radar füzelerinin kullanımı başladığında sizi ölümden kurtaracak tek şeyiniz RWR'ınız olacaktır. Özellikle radar füzelerinin çok daha uzaktan atıldığını düşünürseniz. RWR'ın çalışma prensibi aslında çok basit. Aracın radarından çıkan radyasyonu tespit ederek size bilgi veriyor ve kaç sensörünüz varsa ve ne kadar sofistike ise o kadar fazla bilgi alabiliyorsunuz. RWR göstergesindeki uçak sembolü sizin uçağınızı temsil eder. Tek ötme uçağınızın düşman radarında görüldüğü anlamına gelir. RWR'ınızın özelliklerine göre size kilitlenen uçağın ismini veya yönünü de görebilirsiniz. RWR'ın bir parçasının yanması da radarın o noktadan geldiğini gösterir. Sürekli ötmesi kilitlenildiğiniz anlamına gelir ve alarm füzenin size doğru geldiği anlamına gelir. Eğer size kilitlenen aracı ismi yanıp sönüyorsa size gelen Fox 2, yani aracın kendi radarından güdümlü füzedir. Eğer missile yanıp sönüyorsa Fox 3 füzesidir, yani füze kendi radar güdümüne sahiptir. Bazı RWR'larda kilitlenme veya füze atılma uyarısının olmadığını unutmayın. Hiç boşluk olmadan arama uyarısı gelirse bu da kilitlenildiğiniz anlamına gelebilir. Bazı uçaklarda RWR kör noktaları olur. Bu noktalardan size kilitlenildiğinde herhangi bir şekilde fark edemezsiniz. Özellikle uçaklara dönüş sırasında bu kör noktalara dikkat edin. Uyarı gitti diye kurtuldum sanıp patlamayın sonra. Uçaklarda RWR'lar farklı özelliklere ve teknolojilere sahip. RWR'ınızın tüm detaylarına pilotunuzdan veya wikinizden bakabilirsiniz. Aynı zamanda bazı RWR'larda normal göstergenin altında bazı yazılar olur. Bu yazıların her birinin farklı bir anlamı var ama çok fazla olduğu için mermi rehberi videomda anlattığım gibi tek tek anlatmayacağım. Açıklamaya ne anlama geldiklerini yazacağım. Oradan sizde olan özellikleri görebilirsiniz. RWR'lar belirli bant aralığındaki radarları fark edebilirler. Bu bant aralığını yine pilotunuz üzerinden öğrenebilirsiniz. Aynı zamanda RWR'ınız ayarlayabileceğiniz bir hassasiyeti var ve bunu düşürmeniz ve istediğiniz hassasiyeti bulana kadar oynamanızı tavsiye ediyorum. Sizi değil de yakınızdaki bir yere hedef aldığında yanlış alarm vermeyin. Özellikle yeni Fox 3 füzeleriyle. Umarım bu kısa video ile RWR'ınızı anlamanıza yardımcı olmuşumdur. Kullanımı çok karışık veya zor falan değil ama dediğim gibi özellikle üst tier'larda olmazsa olmaz bir alet. İyi eğlenceler.